Bu hafta sosyal medyada ünlüler neler yaptı dersiniz? İşte sosyal medyadan en güzel videolar, en çarpıcı fotoğraflar izliyoruz.
Seda Bakan'ın cadı halleri.
Cadısın sen, cadısın.
Tamam.
Aleyna Tilki'nin doğa pozları.
Gece hain döner kabusa, gözlerimde durmaz damlalar.
Pınar Deniz'in yumrukları. Tuğba Büyüküstün'ün Fransızca şarkısı. Sıla Türkoğlu'nun Kızılcık Şerbeti set anısı. İşte sosyal medyadan renkli ünlü paylaşımları. Sosyal medya turunda ilk olarak Seda Bakan'ın evine konuk oluyoruz. Bu kez evinde çocukları için oyuncu oluyor Seda Bakan.
Cadısın sen, cadısın.
Tamam, ben cadıyım, geliyorum şimdi.
La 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 la. Merhabalar. Ah, sizin burada ne işiniz var ormanda?
Aleyna Tilki kendini doğaya verdi geçen hafta sonu. Doğa yürüyüşünden videolar ve pozlar yayınladı güzel şarkıcı.
Gece hain döner kabusa, gözlerimde durmaz damlalar. Sövdüm göçüp giden aşklara, nereden bilecekler yanmadan dar geliyor.
Miniklerin doğum günleri vardı bu hafta. Eser Berfu Yenenler çifti minik oğulları Mete'nin doğum gününü kutladı.
İki, üç. Bravo! İyi ki doğdun Pakito.
Oy oy yerim sizi.
Aa, küçük pastalarda kimin fotoğrafı var?
Ah.
Aa, çok komik.
Vay. Hazır mısınız pasta yemeye? Keselim mi pastanızı?
Bu kim? Metito bu kim? Ne? Bu böyle keke ne zaman oluşuyor bunlar?
Yani kek altında işte.
Taner Ölmez, Ece Çeşmioğlu çiftinin kızları Zeynep'in de doğum günü kutlaması vardı geçtiğimiz hafta.
Pelin Karahan'ın oğlu da altı yaşına girdi. O doğum gününden bu paylaşım yansıdı sosyal medyaya.
Happy birthday, baby. May all your dreams come true. The way mine have with you. This special day.
Fransızcaya hakim iki ünlü olan Tuğba Büyüküstün'le Fırat Çelik'in piyano başındaki Fransızca şarkısı dikkat çekti.
C'est encore moi. Salut, comment tu vas? Le temps m'a perdu très long, loin de la maison, j'ai pensé à toi.
J'ai un peu trop navigué et je me sens fatigué. Fais-moi un bon café, j'ai une histoire.
Sıla Türkoğlu, sevilen dizi Kızılcık Şerbeti'nin set hallerini paylaştı. Video kısa sürede büyük ilgi gördü.
My name is Giovanni Giorgio, but everybody calls me Giorgio.
Pınar Deniz dövüş antrenmanlarından bu videoyu paylaştı. Güzel oyuncu antrenmanın dozundan bu işi önemsediğini gösteriyor.
Roxanne, you don't have to put on the red light. Roxanne, you don't have to put on the red light. You don't have to put on the red light. Roxanne,
Gülben Ergen deprem bölgesinde anaokullarını yaptırdığı çocuklarla oyunlar oynadığı anları paylaştı.
Ya düşecektim. Sen nasıl bir sarılayım arkadaş ya. Oh, öp bir tane. Oh.
İrem Derici dans okulunda arkadaşlarıyla birlikte sevilen şarkısı Yaz Gülü'nü seslendirdi. Burçin Terzioğlu bu duygusal yol hikayesi videosunu paylaştı takipçileriyle. Ayça Ayşin Turan doğa turuna çıkmış geçtiğimiz hafta. Güzel oyuncu bu kareleri paylaştı.
Hande Erçel önce akşam yemeği pozlarını paylaştı takipçileriyle. İlgi gören bu pozların ardından balığa çıktı Hande Erçel ve bu kareleri yayınladı.